Peki Şerife Hanım, siz postmodern darbenin mağdurlarından birisiniz. O dönemde çalışıyor muydunuz, öğrenci miydiniz, nasıl bir süreç yaşadınız? Bize anlatabilir misiniz?
Teşekkür ederim. Üniversite personeliydim. yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz doksan yedi yılında ilk e, bu muhtıra yayınlandıktan işte otuz sekiz gün sonra yedi Nisan bin dokuz yüz doksan yedi'de ilk soruşturmalar açıldı. E, ve e, o güne kadar on yıldan beridir başörtüsüyle çalıştığımız kurumda benimle birlikte bütün başörtülü arkadaşlarımıza işte kılık kıyafet yönetmeliğine uymamaktan bir soruşturma açıldı. Tabii ki bu süreç hemen hemen bizim ihraç edilme sürecimiz yaklaşık iki yıla kadar e, devam etti. E, uyarı, kınama, sonrasında işte sürgün cezaları verildi. Öncelikle bin dokuz yüz doksan sekiz yılında e, Sarıyer'deki Orman Fakültesi'ne e, sürgün kararı verildi İstanbul Üniversitesi Rektörlüğü tarafından. O zaman rektör bildiğiniz üzere sembol isimlerden birisi Kemal Alemdaroğlu'ydu. Aslında biz sağlık alanında eğitim almıştık. Yani Orman Fakültesi'nde kendi mesleğimizi icra edecek herhangi bir ortam zaten yoktu. Daha sonra da okullar açıldığı zaman Gökçeada Su Ürünleri e, Fakültesi e, e, Araştırma Birimi diye uzunca ismi olan bir e, birime bizi e, gönderdiler. Görevlendirme adı altında.
Evet.
Sonra da on bir Ocak bin dokuz yüz doksan dokuz yılında ilişkimiz tamamıyla kesildi. O dönem ben on üç yıllık devlet memuruydum, on sekiz yıllık devlet memuru olan arkadaşlarımız vardı, on yıllık, on bir yıllık.
Evet.
Tabii çok travmatikti bundan sonraki süreç. Aynı zamanda yine tabii ki biz bir üniversite personeliydik. Üniversitedeki öğrenci kardeşlerimizin okullara alınmaması çok böyle sıkıntılı, çok böyle zor, zor bir süreçti. Allah o, o günleri bu milletimize bir daha yaşatmasın.